Merhaba, ismim Yusuf Furluoğlu. Bu videoda NX11 yeniliklerinden olan yine hole making operasyonlarından Sequential Drilling ve Deep Hole Drilling operasyonlarındaki yenilikten bahsedeceğim. İlk önce bu operasyonlar nedir? Onun hakkında birkaç şey söyleyeyim. Özellikle havacılık parçalarında bu şekilde bu aynı eksenli ama aralarında boşluk olan delikli parçalar fazla sayıda mevcut. Bunlar için NX bir operasyon geliştirdi. Şurada iki tane operasyon var burada kullanılacak. Deep Hole Drilling, bu daha çok kalıplar içindeki kesişen delikler. Bu şekilde parçalar için de Sequential Drilling operasyonu var. Nasıl çalışıyor bu operasyon? Siz deliklerin birini seçiyorsunuz ve kendisi tüm aynı eksende olan delikleri seçiyor. Bu NX10'da da vardı. Gelen yenilik şu NX11'de. Bu aradaki boşlukları ölçüyor. Şu ikisi arasındaki, iki delik arasındaki boşluk 21 mm. Şu ikisi arasındaki 19 mm. Siz bunu belirtiyorsunuz. Diyorsunuz ki 20 mm benim referans değerim. Eğer 20 milimetrenin altındaysa delikler arasındaki mesafe, burayı şurada belirtilen step over değeriyle gidiyor. Eğer 21 dereceden büyükse crossover hızıyla gidiyor. Bir de first cut ve last cut değerleri var. Şunları iyi hafızamıza tutalım. 33, 44, 55 ve 66 farklı olsun diye böyle bir farklı bir değer verdik. First cut ve last cut da nedir? İlk deliğe girişte ve delikten çıkışta birer milimetre mesafe olacak diyorum. Bunun değerleri de yine şurada göstermiştik. First cut, last cut, step over, crossover. Şimdi kontrol edelim hangi hızlarda gidecek. Şu iki delik arası 21 milimetre. Bu ikisi arası 19 milimetre. Saydam yapıyorum ki içini görelim. Şu aşağıdaki satırdan hızını görebilirsiniz. Feed değerlerini. Yavaşlatıyorum biraz. Burada 0 yazdığı zaman G0 hızıyla hareket ediyor.
Şimdi first cut yapacak 33 mm. Normal 250 mm ilerlemesini yapacak. Şimdi last cut yapıyor. 44 mm. Bu arası 20 mm'den büyük olduğu için burada crossover hızını kullanacak. O da neydi? 66. Tıklıyorum. 66 mm bölü dakika hızla gidiyor. Burada yine first cut hızı yapacak. Step over yaptık. Çok küçük bir step over yaptı burada. Şimdi burada 20 mm'den mesafesi 20 mm'den az olduğu için burada first cut ya da last cut yapmayacak. Direkt step over hızıyla aşağı inecek. Step over hızı da 55 mm'ydi. Milimetre bölü dakikaydı. 55 mm iniyor. Sonra tekrar 250 ile aşağı iniyor. Bu şekilde devir ilerlemeyi hassas bir şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Yalnız şunu da hesaba katmak lazım. Bu herhangi bir G81 82 gibi çevrim değil. Bu single moves deniyor buna. Yani direkt G1, G0 kodlarıyla çıkarıyor bu G kodlarını. Video bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.